Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün pro yarışına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pembe Lakos'um ve ben maçlara hazırız. Siz de hazırsanız yoruma yazın gençler. Kimi tutuyorsanız onu yazın. Bakın gösteriyorum oyuncuları burada. Bakın arkadaşlar, katıl butonundan üye olan zengin abonelerle toplandık. Sizler de bu pro yarışına katılmak isterseniz iki haftada bir düzenliyoruz. Siz de katıl butonundan üye olup hem Discord'da yetki alabilir hem de bu maçlara katılabilirsiniz. Başlamadan önce de sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Mağazayı görüyorsunuz, güzel kostümler geliyor. Almadan önce sağ alttan Samet Parlak yazarak bana destek olmayı unutmayın diyorum. Hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Sadece bana destek olmuş oluyorsunuz. Yani gençler, yapmanız gereken tek şey.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş, komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Evet arkadaşlar, şimdi pro yarış map'imize giriş yaptık. Görmüş olduğunuz gibi burası benim map'im arkadaşlar. Toplamda beş maç oynayacağız ve en fazla win alan kazanacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben oynamayacağım, şimdi öleceğim. Geçen hafta izleyenler bilir. G B P Çınar kazanmıştı ve bin papel ödül almıştı. Evet, kazanana bin papel veriyoruz arkadaşlar. Sizler de katılabilirsiniz. Dediğim gibi üye olmanız lazım sadece, ama zengin abone arkadaşlar. Bir de bugüne özel şöyle bir şey yaptık. Zengin abone az vardı. Aktif olarak efsaneleri de aldım arkadaşlar. Efsane abone olup yine benimle oyun, oyun, oyun oynayabilirsiniz diyorum ve Çınar'dayız yine. Çınar'ı izleyeceğiz. Geçen hafta rekor kırmıştı Çınar. Bayağı bir domine etmişti burayı. Bakalım bu hafta neler yapacak. Dikkatli izleyin arkadaşlar nasıl oynuyor diye. Evet, Çınar iki yüzü vurdu. Çınar iki yüz vurdu, efsane tek attı. Evet, iyi başladı şu an. yedi kişi kaldı. Evet, Çınar bir tane vurmayı denedi, vuramadı. Açıyor editi. Bakalım alabilecek mi? Yok, hemen geriye çıktı. Riske atmadı. İçinde vurdu, ona da iki yüz. Abi bu çocuk hile mi? Bu çocuk hile mi yoksa? Bana da bir iki yüz vuruyordu V S'de. bir ve bir atmıştık.
Hakikaten ya.
Evet, şu an aslında biri var, ona da yok etti. Çınar bakalım alabilecek mi? Son bire bir kaldılar şu an. Evet, iç içe şu an. Aa, bir tane vurdu. Bir tane daha vuruyor, alıyor. Hakan'ı alıyor. Yine bir sıfır öne geçiyor Çınar, efsane oynuyor. Arkadaşlar bu Çınar için bir en azından üç bin dört bin like istiyorum. Like butonunu kıralım. Like atan arkadaşlar Çınar gibi iki yüz vursun. Her vuruşu Çınar gibi iki yüz olsun like atan. Oy. Evet, edit plays'leri, editleri Nitro'nun gördüğünüz gibi. Dediğim gibi arkadaşlar en çok win alan kazanıyor. beş maçta en çok win alan kazanıyor. Eğer eşit olursa oyunlarımız uzayacak. Nitro şu an yukarıda biraz avantajlı. Solunda biri var. Sesleri duyuyoruz. Evet, Nitro. Evet, şu an altında biri var. Bakalım rushlayacak mı ona? Soldan da sıkanlar var. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Her yerden ateş ediyorlar. Evet, altında biri var. Bakalım inecek mi? İndi. Vurdu, pump kaçırdı. Sağında biri var. Zor durumda şu an. Nitro build'i de az. on altı canı kaldı.
Altı can.
altı canı. Aa, Hydra. iki kili gözüküyor şu an. Bakalım alabilecek mi şu an? Birebir kaldılar, canı fazla. Build'i iyi, her şeyi iyi şu an. Hydra alıyor.
Pingim var ya.
bir bir oldu. Çınar bir, Hydra bir. Evet, geçen oyunun birincisini izliyoruz şu an. Hydra'yı izliyoruz. H G Hydra. Hoş geldin Hydra.
Hoş bulduk abi.
Hay, adının başında H G yazıyor ya. Hoş geldin demek değil mi? sekiz kişi var şu an. Bakalım alabilecek mi yine? Hydra, eğer bu win'i alırsan büyük avantaj elde etmiş oluyorsun. Çünkü ikinci win'in olacak. Onu söyleyeyim. Yanında biri var. Abi adamlar görmüyor lan, bu Hydra görünmezlik hilesi mi bastın? Evet, Hydra'nın bakalım altını mı kıracaklar? Hemen aşağıya indi. Yan yana şu an bir tane vurdu şat. İndi. Vuruyor Razer. Razer ölüyor. Son beş kişi kaldı. Onu oğlum aşağıdan biri yol yapmış. İpek yolu mübarek. Of of of, çok pis erittiler. Çok pis erittiler, altını da kırıyorlar. Bakalım düşebilecek mi?
Kral yok.
Öldü. Çınar öldürüyor Hydra'yı.
Abi Kerim'e öldüm.
Yok Kerim.
Ha, Kerim mi? Çınar'a geçti ya görüntü. Ben olsa öldür sandım.
Yok.
Tamam. Evet şu an bakalım bir tane vurdu, iki vurdu, üçü vurdu. Bir tane daha vuruyor, alıyor. İyiyim, kaçırmıyor Çınar. İyiyim, kaçırmıyor ama şu an zor durumda. Şu an zor durumda.
Çınar öldü gibi.
Şu an zor durumda Çınar. üç kişi kaldı bu arada oyunda. Onu da hatırlatalım bir yandan. Evet şu an karşısında biri var. P doksanla vuruyor. Taktikal aldı, öldüremedi. Kerim. Evet, Kerim'le Nitro mu kaldı ne? Kerim mi alacak yoksa?
Yok ben değil.
Ama şu an safe'ten çok hasar yiyor. Çıkabilecek mi bakıyoruz. Kerim bir tane vurdu. Kerim mi Hakan? <laughs> Kerim roketi alıyor.
<chuckles> Kerim öldü.
<laughs> Kerim. Hadi. Kerim arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun süredir bizim zengin abonelerden destekçimiz bizim. Bakalım alabilecek mi? Bir tane vursa alacak. Vuramıyor Kerim. Kerim vuramıyor.
Aa!
Kerim vuramadı. Kim aldı? Hakan alıyor. Hakan bir, Çınar bir, Hydra bir. Bunlardan iki olan olursa eğer bu tur o kişi kazanıyor arkadaşlar. Maçı alır, bin papeli de alır gider. Sonra harcar. Paraları yer böyle kızlarla bin papeli artık hangi kostüm alırsanız gençler. Evet sevgili seyirciler, gençler, kendini genç hisseden yetenekli oyuncular. Gördüğünüz gibi bizim Discord'umuzda arkadaşlar bu oyunları sürekli yapıyoruz.
Ne oldu?
Discord nokta gg slash samet parlak gelmeyi unutmayın Discord'da. Custom'lar, oyunlar, G B P'lerle, normal izleyicilerle sürekli gençler. Türkiye'nin en aktif Fortnite Discord'u bizim arkadaşlar. Sürekli ilgileniyoruz ve hep aktif, aktifiz. Yetkililer aktif, bizler aktifiz. O yüzden gelin diyeceğim. Çınar yok etti Razer'i. Oğlum Razer iyi oynuyordu, bugün oynayamıyor niyeyse. Evet Kerim bile yok ediyor. Birisi daha geldi karşısına.
Çınar Osman. sekiz yaşındaki yetenek. Bakalım bugün de bin papel alabilecek mi? Ama geçen haftaya göre bugün daha çekişmeli. Görüyorsunuz arkadaşlar, her hafta oyuncular daha da iyi oynuyor. Kendini geliştiriyor. Durmak yok, yola devam diyor. Evet, arkadan biri geldi vurdu. Hemen kendini kapatıyor.
Hakan Çınar'a sıksana.
Evet, şu an arkadan biri geldi. Hemen oradan uzaklaşıyor. Rushlayan biri var. Dans ediyor, dalga geçti. Evet, dalga geçmesinin bedeli olacak mı acaba?
Hakan sprey yap, sprey yap, shield bitiyor.
Of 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 of. İkisinin de canı azaldı.
Hakan shield iç, kaç shield iç. Kendini kapat, önünü kapatma.
Son beş kişi.
Hay çık, hay çık, hay çık, hay çık.
Hakan, Çınar ya da Hydra'dan biri alırsa kazanıyor arkadaşlar. Evet, şu an tarıyor. Evet, bir tane vurdu. İki vuramadı. İkiyi de vurdu, alıyor. Çınar yok ediyor. Birebir kaldılar yine. Birebir kaldılar. Biri sahada. Altını kırıyor Çınar.
Haydi Nitro, hay.
Altını kırdı, on yedi yedi. Şu an birebir Hakan'la Çınar alan kazanır. Alan kazanır. Hakan değil mi o?
Haydi Nitro, Nitro verin abi, Nitro.
Nitro mu? Aga o zaman Nitro olursa uzar.
Nitro alırsın hadi, alırsın sen.
Çınar alırsa bitiyor. Yok yok bitmiyor.
Nitro, Nitro sprey yap, sprey, sprey.
Çınar alırsa bitmiyor. Bir el daha var. Bir el daha var. Dördüncü eldeyiz. Pardon, yanlış söyledim. Bir el daha var. Nitro mu alacak Çınar mı? Çınar rahatsız ediyor bayağı. Roketi de aldı. Roketle kırıyor altını. Tactical vurdu. Alıyor Çınar. Çınar iki oldu. Helal olsun diyoruz. Çınar diyor ki ben yenilmezlik serimi devam ettireceğim diyor. Zaten bir hafta kazandı. Yani yenilmezlik serisi bu hafta kazanırsan olacak. Biliyorum. Altımı siliyorlar biliyorum. Oğlum bir altımı kırmayın öleyim ya. Oha, Çınar'ın on bir kili var toplam.
Abi full rush oynuyorum.
Aynen aynen full rush oynuyor. Evet, bir tane vurdu. Aha, birebir şu an. Oh, bir vurdu, iki vurdu, alıyor. Razerix.
Abi ben abi bak ben bir tane map yaptım abi.
Oğlum bu çocuğa üzüldüm lan. Çocuk sürekli öldü. Aga be. Her izlediğimde ölüyor. Kanki
Efendim.
geçmiş olsun ya. Söylemek istediğim bir şey var mı videoya?
Abi F P S sıkıntım çıktı bu aralar ya.
Pink mi?
Oynayamıyorum.
Kanka zaten
Ping değil abi, F P S.
F P S ha. Kanka F...
F P S elli sabit.
bende de F P S sıkıntısı vardı. Format attım, bilgisayar düzeldi. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Bu sezon sıkıntı çıktı ya. Normalde iki yüz kırk alıyordum da şimdi otuz alıyorum.
Oğlum bilgisayarla alakalı olabilir. Bilgisayarın yoruluyor. Format at ona bir format at. Ya da virüs virüs girmiştir belki bilgisayara. Giriyor mu bir daha?
Bakarım ya.
Giriyor mu sitelere?
Yok virüs girmedi de.
Bir şeyler indiriyor mu?
Yok bir şeyler indirmiyorum. Sadece Fortnite kaldı.
Var var. Yaş kaç?
on dört.
on dört. İndirebilirsin oğlum, ne var yani? At at format. Ben format atınca düzeldi arkadaşlar. Sizin de sıkıntısı olan varsa format atsın. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Şimdi bilgisayarınız eskiyor. Oyunlar her geçen yıl daha da üstüne koyuyor. Yani yeni şeyler eklediği için F P S'in düşmesi normal. Zaten oyun şirketleri bunları bilerek yapıyor yani. Süre- sürekli yenilemen gerekiyor bilgisayarı ki onlar para kazansın. Bir kere alsan hiç almasan sürekli para kazanamazlar değil mi? O yüzden oyunlar gelişiyor, bilgisayarın eskiyor ve yenisini almak zorunda kalıyorsun belli bir yıl geçtikten sonra. Evet şu an bir vurdu, iki vurdu. Çınar, Çınar'ın canı çok az. Çınar'ın çok çok az. Son dört kişi. Son dört, son üç kişi.
Ya abi böyle saçmalık olmaz. Ben Çınar'a ikide bir yüz vurup duruyorum, ölmüyor.
Bir tane vurdu. Ah, Çınar öldü. Nitro uçuyor.
Abi Çınar'a ikide bir vurup duruyorum, ölmüyordu.
Nitro kazanıyor ama Çınar'ın iki win olduğu için Çınar'a gidiyor bin papel.
Kolaydı.
Nitro bir, Hakan bir, Hydra bir, Çınar iki win aldığı için kazanıyor. Tebrik ediyoruz ama bu sefer zorlandı. Çınar bu sefer zorlandın.
Hadi abi çok zorlandım.
Abi Çınar'a ikide bir yüz vurup durdum, hala çocuk ölmediydi.
Öldü oğlum sonradan işte. Senin sayende öldü oğlum çocuk. Bakın haftaya iyi hazırlanın, çalışın.
Haftaya değil, ondan sonraki hafta.
Pardon işte ondan sonraki hafta. O zaman gençler eğer geliştirirseniz kendinizi kazanabilirsiniz. Çünkü bakın şu an herkes eşit. Yakın birbirine. Yani herkesin kazanma şansı var. Ona göre kendinizi geliştirin diyorum. Ve bugünlük bizden bu kadardı arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum gençler. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet. Bay bay.